Hayırlı günler. Bugün sizlerle beraber Trabzon'un meşhur et kavurması tarifiyle beraberim. Ve bu harika tarifi sizlerle paylaşacağım. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifi hayatınızda hiç değilse bir kere denemenizi isterim arkadaşlar. Enfes oluyor. Yapım aşamasına geçelim. Öncelikle et yağlarını iri iri bir şekilde doğruyorum. Kurban eti olduğu için kesinlikle etler yıkanmayacak. Yıkanan etlerde bu lezzeti bulamazsınız. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Yıkamadan yapıyorum. Evet, bol yağlı. Etleri çok ince olmayacak. Birazcık iri iri doğruyoruz. Çünkü piştikçe zaten yumuşuyor. İncecik olursa dağılır. Bu aşamalarda arkadaşlar sizlere tek tek püf, nokta, püf noktalarını da vereceğim. Dikkat edin ve sizin de kavurmalarınız harika olacak. Gördüğünüz gibi etimiz biraz yağlı. Tencerenin dibini olduğu gibi yağ kapladık. Kalan etlerde yine birazcık yağ var. Kavurma yağlı olursa bir o kadar daha lezzetli olur. Ve fazla gelen yağları da ben değerlendiriyorum. Bunu da kavurma iki diğer videomda bir sonraki gün yayınlayacağım. Orada paylaşacağım. İsteyenler izleyebilirler arkadaşlar. İriliklerini görüyorsunuz. Nasıl doğruyoruz. Burada ben yardım aldım. Sadece e, yağsız etten yaparsanız e, yavan olur. Lezzeti güzel olmaz. Gördüğünüz gibi yağlı et kullanıyorum. Her kurbanda aynen bu şekilde tarifimi yaparım ve harika olur. Sizinle de paylaşmak istedim. Hem de yumuşacık oluyor kavurması.
Sormak istediğiniz sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Yorumlar bölümünde memnuniyetle cevaplarım. Bütün etleri aynen bu şekilde doğruyorum. Büyük bir tencere kullanıyorum. Daha rahat oluyor. Ben sobada pişirdim. Fazla kavurma yaptığımız için şu an ikinci kavurma tenceremiz. Yavaş yavaş alttaki yağlar erimeye başlıyor. Orta ateşte, harlı ateş kesinlikle olmayacak, kısık ateşte olmayacak. Orta ateşte önce suyunu bırakana kadar kapağını kapatıyoruz tencerenin. Evet, suyunu bıraktı. Kesinlikle kavurmayı karıştırmıyoruz ilk etapta. E, kepçeyle e, baskılayarak yukarıdan aşağıya doğru öyle pişiriyorum. Evet, suyunu tam bıraktı. Bu aşamadan sonra kapağını kapatmıyorum. Kavurmamız tam pişmek üzereyken tuzunu ekliyorum. Hafif tuzlu olsun. Hafif tuzlu olunca lezzeti daha güzel oluyor. Ben öyle yapıyorum kavurmalarımı. Size de öyle tavsiye ederim. Fazla olduğu için ben üç kaşık tepeleme tuz kullandım. Karıştırıyorum şimdi. Bakın nasıl pişti. Harika görünüyor. Yağlı, bol yağlı. Yağlarını da ayrıca değerlendiriyorum. Söylediğim gibi videomun başında. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Bakın nasıl oldu. Harika oldu. İnanın lezzeti de harika oluyor.
Eğer videomu buraya kadar izleyip e, beğendiyseniz bana like atabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi de yorumlar bölümünde bana yazabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarım arkadaşlar. Altını fazla yakmıyoruz dediğim gibi. O zaman kavurma yanar. Orta ateşte. Harika oldu. Tuzu az geldiği için tekrar tuz ekledim. İyice karıştırdım. Ara ara tuzunu kontrol ediyorum. Zaten tuzunu ekledikten sonra ta pişirmeyeceğim arkadaşlar. beş dakika on dakika en fazla. Şu an kavurmam pişti. Tabii ki kavurma dibine çalmaması için ara ara kontrol ediyorum. Yeni bir video ile daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.